Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Tekrardan bir araya gelelim. Bugün menzil çorbasını ele alalım. Bu kardeş orada videoyu çekerken bitmeyen çorba diyor. Çünkü bunun mayası peygamberin evindeki mayadır diyor. Oradan silsile gelmiş. Yani nasıl silsile-i sadatı Selman-ı Farisi'ye bağlıyorlar. Öyle bir yalan uyduruyorlar. Bu tarika Aliye işte oradan gelmiş bize kadar diyor. Çorbayı da böyle uyduruyorlar. Bu çorba bitmez diyorlar. Allah'ın Resulü'nün evinde yemek, çorba bitiyor da nasıl burada bitmiyor? Hep birlikte dinleyelim.
Bitmeyen çorba diye meşhur olan çorba bu çorba. Aslında bu kuyruğu, bu kalabalığı bu kadar yüksek tutan şey Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasındaki ekmeğin mayası o günden bugüne seyitler eliyle mayalana mayalana geliyor. O ekmek Peygamber Efendimizin sofrasındaki ekmekle aynı mayadan. Yani seyitlerden Allah razı olsun.
Vallahi yalan söylüyor.
Seyyide
Vallahi de billahi de yalandır, iftira atıyorsunuz. Kendiniz uyduruyorsunuz.
Nesilden nesile aktarmışlar. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, ondan sonra gelen Ehli Beyti Güzin ve günümüzdeki seyitlerimiz, menzil seyitleri zaten
İmam-ı Ali nece nece günler aç yaşamış. Ha? Neden iftira atıyorsunuz? Bu çorbayı abartmak için, insanları kandırmak için neden yalan söylüyorsun? Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gece açlıktan dışarıya çıkıyor. Evde ekmek yok. Yiyecek bir şey bulmuyor Allah'ın Resulü. Bir de Ebi Hurayra'yı görüyor. Ma ahracaka ya Ebel Hirra diyor. Ya Ebi Hureyre diyor. Ma ahracaka. Seni evden çıkaran nedir? El cu' diyor. Ya Resulallah çok acım diyor. Allah'ın Resulü de azlıktan çıkmış. Ebi Hureyre de azlıktan çıkmış. Ondan sonra Ömer'i görüyorlar. O da aç olarak dışarıya çıkmış. Yani bunlar evlerinde çorba ekmek bulmamışken ama siz diyorsunuz menzilin çorbası bitmez. Bir de Ayşe annemizden hadis Buhari'de Ayşe annemiz diyor وَمَا كُنَّا نَوْقُدُ نَارًا هِلَالًا اِلَى هِلَالٍ. Bizim evimizde ateş yanmazdı. Bu aydan diğer aya kadar ekmeksizlikten, fakirlikten diyor. Buhari'de hadis. Bir aydan ikinci aya kadar bizim evimizde ateş yakılmazdı diyor. Soruyor ya haleti diyor. Ey halacım diyor. Peki neyle idare ederdiniz? Kunna na'işu ale sevdain. İki siyahla idare ederdik. Et-temru vel ma. Ayşe annemiz diyor biz 2 ay civarınca evimizde ateş yakılmamış. Ekmek yapılmamış. Çorba pişirilmemiş. Neden insanları kandırıyorsun? Ey menzil Adıyamancılar.
Bak, Allah'ın Resulü'nün evinde ekmek kesilmiş. Çorba bitmiş. 2 ay hurmayla, suyla idare etmişler. İmam Buhari'de hadis Ayşe annamızdan. Allah'tan korkun ya. Yeter, Allah'ın Resulüne iftira atmayın. Hani Peygamberimiz diyor aleyhisselatü vesselam, men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Bu maya diyor oradan gelmiş diyor. Yalana bak ya. Allah'ın Resulü'nün evinde maya bitiyor, ekmek bitiyor, çorba bitiyor. 2 ay evlerinde ateş yakmıyorlar yemek yapmak için. Hurmayla suyla idare ediyorlar. Yuh olsun be size ya. Ne zamana kadar böyle yalan dolan? Allah'tan neden korkmazsınız ya? Ahzab suresi 66, 67, 68'e çarpılırsınız. Aman dikkat etmek lazım.